Bir zamanlar Disney Channel'da yeraltı dünyasının ve özel güçlere sahip sülüklerin anlatıldığı Slugterra isimli bir çizgi film yayınlanıyordu. Peki sizler bu çizgi filmi hatırlıyor musunuz? Belki bazılarınızın aklında bir iki ufak şey canlanmıştır ama çoğunuz neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Bu videoda sizlere unuttuğunuz o çizgi filmi tekrardan hatırlatacağım. Çizgi filmin unutulmasında eski bir çizgi film olmasının ve hiçbir zaman aşırı popüler bir çizgi film olamamasının etkisi olduğunu düşünüyorum. Belki izlemek isteyen olur diye videoda fazla spoiler vermeyeceğim ama çizgi filmin geneline ve konuşulması gereken her noktasına değineceğim. Ben anlatmaya başlarken siz de videoya bir beğeni bırakın ve kanala abone olun. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve başlayalım.
Welcome to the team, little guy. How do you like the name Jules? This is Burpee.
Slugterra, zevkli olay örgüsüyle ve geniş sülük çeşitliliğiyle benim eskiden çok severek izlediğim bir çizgi filmdi. Slugterra'nın ana karakterleri süper güçlere sahip sülükler ve bu sülükleri kullanan insanlardır. Eğer büyülü sülüklerden birini saatte yaklaşık 160 km hızla fırlatırsanız kendilerinin daha güçlü formuna dönüşürler. Çizgi filmin içeriğini de sülüklerin bu özellikleri oluşturuyor. Duello adı verilen bir sistem var. Her iki tarafta birbirlerine sülükler fırlatıyorlar ve karşılaşmayı kazanan karşıdakinin istediği bir sülüğünü alabiliyor. Bu şekilde sülükler biriktirip cephanenizi özel sülüklerle dolduruyorsunuz. Büyük turnuvalara giderseniz daha kaliteli sülükler alabilme ihtimaliniz de artıyor. İlk bölümde serinin ana karakteri Eli Shane'in babası Will Shane ve Doktor Black arasında bir düello izliyoruz. Will Shane, Doktor Black'i yenmek üzereyken Doktor Black daha önce görülmemiş farklı bir sülük çıkarıyor. Bu sülük normal sülüklere benzemiyor. Çünkü bu sülük karanlık bilimle güçlendirilmiş dengesiz güçlere sahip bir sülük. Doktor Black atıcısıyla bu karanlık görünümlü sülüğü fırlatıyor. Sülük kontrolden çıkıyor ve Will Shane'i açtığı karanlık bir girdabın içine çekiyor. Yıllar sonra belirli bir yaşa geldiğinde Eli Shane babasının varisi olarak Slugterra'ya barışı getirmek için yeraltı dünyasına gidiyor. Yeraltı dünyasının ilk bölümde babasının aşağıda oldukça ünlü bir insan olduğunu anlıyoruz. Başta kimse Eli'nin Will Shane'in oğlu olduğuna bile inanmıyor. Ama zamanla Eli'nin yapabileceklerini görünce kabullenmeye başlıyorlar. Eli'nin Shane ekibini kurma macerası da böyle başlamış oluyor. Ekibin ilk üyesi Pronto. Pronto para ve şöhret peşinde olan bencil bir karakterdir. Ama aynı zamanda ekibe katkı da sağlar. Karakterin en önemli özelliği köstebek olmasıdır. Pronto sülüklerine değer vermez. Ona göre sülükler tembel ve aptal yaratıklardır. Pronto, birazdan anlatacağım ekibin diğer karakterleri olan Cord'un gücünden ve Trixie'nin düşünce becerisinden yoksun olsa da iz sürme ve yeraltı kazma konusunda bir ustadır. Ekibin diğer bir üyesi Cord'dur. Cord bir mağara cinidir. Eli'nin babası bir mağara cininden daha sadık, daha cesur ve daha dürüst birinin olamayacağını söylerdi ve Cord da tam olarak bu tanımlara uyan birisi. Cord arkadaşlarına sadıktır ve gittikleri her yerde onları korumaya çalışır. Korkutucu görünmesine rağmen iyi kalpli birisidir. Aynı zamanda şakalar yapmayı seven son derece rahat bir karakterdir. Sülük atış yetenekleri harika olsa da bunun dışında Cord ekibin kullanması için araç ve makine inşa etmekte de çok iyidir. Az malzeme ve sınırlı zamanla karmaşık makineler tasarlayabilir. Ekibin son üyesi ise Trixie. Trixie takımın beynidir. Oldukça zeki bir karakter olan Trixie takımın bir savaş stratejisi geliştirmesine yardım eder. Trixie nazik ve düşünceli biridir. Sülükleriyle arasında güçlü bir bağ vardır ve onlara değer verir. Pronto onları ciddiye almaya değmeyen değersiz canlılar olarak görse de Trixie bunu yapmaz. Shane ekibi Eli Shane ve bu saydığım diğer kişilerden oluşur. Çizgi filmde Eli Shane, Pronto, Colt ve Trixie'nin maceralarını anlatır. Serinin ana kötüsü daha ilk bölümün ilk sahnelerinde gördüğümüz Dr. Black'tir. Black Endüstrisi'nin sahibi olan Black bu şirket sayesinde zengin olmuştur. Aynı zamanda bu şirket Black'in gerçek amacını saklamasına da yardım eder. Zengin ve başarılı bir insan olmasına rağmen tatmin olmamıştır ve tüm Slugterra'nın hakimi olmak ister. Yaptığı hortlak sülükler sayesinde çok güçlü ve durdurulması çok zor bir karakter olmuştur. Shane ekibi Black'i durdurabilmek için çok sayıda güçlü sülük toplamalıdır. Eli'nin başta sahip olduğu tek sülük ona babasından kalan son derece nadir bir sülük olan özel ateş sülüklerinden birisidir. Bu yolda çok sayıda yeni sülük kazanır. Hatta son derece nadir bulunan şifacı sülüğe bile sahip olmuştur. Çizgi filmin Pokemon andıran bir tarzda olduğunu inkar edemeyiz ama kendine özgü yenilikler de katmış olmaları Slugterra'yı zevkli bir hale getiriyor. Slugterra yapım ekibi bir yerden sonra ana hikayeye devam etmek yerine kısa mini diziler ve oyunlara yöneldiler. Geçtiğimiz yıllarda yine bir mini dizi çıkarmışlardı. Ancak artık eskisi kadar popüler değiller. Ayrıca bu çizgi filmin çok sayıda mobil ve bilgisayar oyunu da yapılmıştı. Benim de küçükken bu oyunlar arasından favorim olan ve sürekli oynadığım bir mobil oyun vardı. Oyunda tıpkı çizgi filmde olduğu gibi sülükler topluyorduk ve neredeyse gerçeğiyle birebir aynı olan düellolarda sülükleri kendimiz kontrol ederek maçlar yapabiliyorduk. O zaman için kesinlikle mükemmel bir oyundu. Yanlış hatırlamıyorsam 100'e yakın farklı sülük topluyordunuz ve hepsinin farklı farklı güçleri var. Sizce de harika değil mi? Oyun muhtemelen uygulama mağazalarından çoktan kaldırılmıştır ama yine de ismini bulursam ekrana koyarım. Çizgi filme geri dönecek olursak sizlere elimden geldiğince Slugterra'daki her şeye değindiğim bir anlatım yapmaya çalıştım. Ama aynı zamanda fazla spoiler da vermek istemedim. Çünkü video başında dediğim gibi belki aranızda sonradan izlemek isteyenler olur. Bu videoda unuttuğunuzu düşündüğüm bir çizgi film olan Slugterra'ya değindim. Fazla uzun bir video olmadı biliyorum ama gereksiz uzatmak da istemedim. Videoda Slugterra'ya dair anlatmam gereken her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Benden bugünlük bu kadardı. Yıllardır video çekiyorum. Hala şu kanala abone olmadıysanız cidden ayıp edersiniz. Videoyu kapatmadan bir beğeni bırakırsanız da mutlu olurum. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.